Evet arkadaşlar, bugün komut bloktan alınan, yani komuttan alınan eşyaları videos, videosunu çekiyorum. Alınan eşyalar birincisi. Hemen giriyorum. Şöyle yazıyorsunuz: eğik çizgi give and light block on beş. Bu lamba. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bir ışık. Özellikleri akşam, akşama çevirelim şimdi. Mesela özellikleri şöyle: başka bir şey aldığınız zaman görünmez oluyor. Kendisi bile yok oluyor. Böyle ayarlayabiliyorsunuz baştan başa. Bunlar sayılarından da alınabiliyor. Bunu almanıza tavsiye ederim. Evet. Sıradaki eşyamıza geçelim. Ve zincir komut bloğunu alıyorum. Taktiği şöyle. Yine aynısı gibi bunları yazacağız. İmci ha in. Olacak mı bilmiyorum. Yok, yanlış yazdım. Yani give and G Hanin H I. Aa bak şurada zaten. C'in O and and block. Hı. Bir tane daha yere yığılmış eğikçi. Bilo Bilociki K ekleyeceksiniz. Evet, zincir versiyonu geldi. Zincir komut bloğu. Şimdi de yineli versiyonu gelecek. Buradakiler de duruyor zaten. Evet. Sıradaki eşyaya geçiyorum. Şimdi de mor versiyonuna geçiyorum. R P yok, yanlış yazdım. R P bakıyorum.
Ating yazacağız. Ating. Rafting. Evet, şuradan çıktı zaten. Um, Command and blocuk yapacağız. Bir yok, yanlış yazdım. O G iki. Evet. Evet, bu da mor versiyonu. Böyle ayarlara giriyorsunuz. Buradan bir şeyler yazıyorsunuz. Bak böyle değiştirebiliyorsunuz. Mesela diyelim. Genelde böyle. Sıradaki eşyaya geçelim. Sıradaki neymiş? Yapı bloğu. Yapı bloğu da şöyle alınıyor. Gay en Sokroç de blok diye yazacağız. Bekliyorum yazmanızı. Evet, bekledim. Şu an böyle. Evet. Şunun özellikleri de böyle. Bakın şöyle ev çizgileri var. Bak böyle boyutlarını ayarlıyorsunuz. Buradan e, istediğiniz gibi sayılar yazıp o da ona göre algılayıp ayarlıyor kendisini zaten. Böyle gerisini bilmiyorum ama gerisini de siz yaparsınız. Bu da böyle bir blok türü. Evet, sıradaki şeyi gide geçelim. Şimdi de yapboz bloğuna benzer bir blok alacağız. Gay and Jigsaw. Saw böyle yazacağız. Olur mu? Yan ha W yapacaktık. V değil. Yanlış yazdım. Gay E Hmm. Jig Saw W yani. Evet, yapboz bloğu da böyle bilemeyeceğiniz bir blok. Burada bomboş şeyler yazıyor. Kullanmanızı önermiyorum ama kullanıyorsanız kullanın. Sıradaki eşyaya geçelim. Hmm, ne var, ne varmış? Şimdi de Deni diye bir eşya alacağız.
Neydi? Deni. Hı. Deni. Evet. Reddet bloğu. Böyle bastığınızda hiçbir şey olmuyor. Böyle bomboş bir blok. Ayarlanamaz da. Şimdi bunun izin ver versiyonunu şey yapacağım. Buraya A yazıp iki tane L koyuyorsunuz. O W. Evet. Bu da izin ver. Evet, izin ver zaten burada. Sırada ne varmış? Bariyer. Bariyer de şöyle alınıyor. Give a bariyer diye yazıyorsunuz. Özellikleri şunlar. Hani koyduğunuz zaman var ya, işte bize bakıyor böyle. Böyle başka bir şey aldığımız zaman kendisinden dokunuyoruz ama görünmez bir blokmuş gibi bir blok. Sıradaki eşyaya geçelim. Yapı boşluğu, onu nasıl ya? Bilmediğim bir eşyaya geçelim. Oo. Doğru muydu? Ha, o yanlıştı. Neydi? Evet, diğer kıtayı gösterdim. Diğer kıtayı da gösterdim. Al. Hı. Ha bak, bir de üç ya da iki şey kaldı. Komut, normal komut bloğu nasıl alınır? Şuraya G ve E command block yazmanız yeterli. Aha da geldi. Bak bu uyarı. Buraya sadece command block yazın yeterli. Sıradaki eşyaya geçelim. Ama bu komuttan alınmayan farklı bir eşya. Mıknatıs taşı bloğunu dokundurttuğunuz zaman büyülü mıknatıs taşı pusula oluyor. Zaten komuttan alsak bile işe olmuyor yani. Sıradaki eşya nedir? Ona bakıyorum ama neydi ya?
Öf, hatırlayamadım, gitti kafamda. Yapı boşluğunu bilemedim ama onu da diğer videoda gösteririm hatırlayınca. Kanalıma abone olup like katmayı unutma. Videom bu kadardı.